Merhaba, bugün sizlerle yapay zeka dünyasının iki önemli aracını tanıştıracağım. MCP ve n8n. Bu iki teknoloji nasıl çalışır ve birlikte kullanıldığında neler yapılabilir, hızlıca öğrenelim. MCP nedir? MCP yani Model Context Protocol, yapay zeka modellerinin dış dünya ile iletişim kurmasını sağlayan bir protokoldür. Bunu bir USB bağlantı noktası gibi düşünebiliriz. Yapay zeka modellerinin farklı veri kaynaklarına ve araçlara bağlanmasını standartlaştırır. MCP sayesinde AI modelleri, veri tabanları, API'ler ve diğer sistemlerle sorunsuz bir şekilde iletişim kurabilirler. MCP'nin temel işlevleri. Bağlam yönetimi. MCP'nin en temel işlevi, AI modelinin işlev sürecinde hatırladığı önceki mesajlar, kullanıcı tercihleri, geçmiş etkileşimler gibi bilgileri düzenlemektir. Bu sayede uzun diyaloglarda bağlam kaybını önlemeye yardımcı olur. Veri yapısı standartizasyonu. MCP iletişim sürecinde girdi ve çıktıların JSON ya da XML gibi belirli bir formatta yapılandırılmasını sağlar. Bu sayede farklı modeller ve sistemler arasında uyumluluğu artırır. Farklı AI modellerinin aynı bağlamı paylaşarak işbirliği yapmasını kolaylaştırır ve veri kaybını önler. Güvenlik ve kontrol. MCP, modelin hassas bilgileri sızdırmasını engellemek için filtreleme imkanı sunar. MCP, birden fazla AI modelinin aynı bağlamı paylaşarak işbirliği yapmasını kolaylaştırır. Örneğin bir LLM ile birlikte birer görsel model ve veri analiz modellerinin aynı anda kullanılacağı bir uygulamada MCP bağlamı standartize ederek JSON formatı üzerinden modeller arası veri kaybını önleyebilir. n8n nedir? Bu görmüş olduğunuz kısım n8n'in interface kısmıdır. n8n açık kaynaklı bir iş akış otomasyon platformudur. n8n farklı uygulamalar ve sistemler arasında veri akışını otomatikleştirmenizi sağlar. Sürükle bırak arayüzü sayesinde kod yazmadan karmaşık iş akışları oluşturabiliriz. 400'den fazla entegrasyon seçeneğiyle n8n neredeyse her sistemi birbirine bağlayabiliyor. Peki bu iki teknoloji birlikte nasıl çalışır? MCP, yapay zeka modellerinin veri kaynaklarına erişimini sağlarken n8n bu verileri işleyip farklı sistemlere birbirine bağlar, aktarır. Burada gördüğünüz gibi iş akışı yapay zeka ajanlarının gerçek dünya sistemleriyle nasıl entegre edilebileceğini mükemmel şekilde gösteriyor. Sol tarafta bir kullanıcı tetikleyici olarak formu var. Ortada bir AI agent düğümü veriyi işliyor ve sağ tarafta sonuçlara göre farklı aksiyonlar alınabiliyor. AI Agent, Anthropic Chat Model, Postgres veri tabanı, Microsoft Entra, ve Jira gibi farklı sistemle bağlantılar kurulabiliyor. Bu MCP protokolünün gücünü gösteriyor aslında. Yapay zeka kullanıcının rolüne göre profil güncellemesi yapabiliyor veya farklı kanallara bildirim gönderebiliyor. Bu tür iş akışları kod yazmadan oluşturulabilir. Böylece teknik olmayan ekip üyeleri bile karmaşık AI otomasyonları kurabiliyor. İşte n8n'in sürükle bırak arayüzünün ve MCP entegrasyonunun gerçek değeri de burada ortaya çıkmış oluyor. Örnek kullanım alanları. Bu teknolojileri birlikte kullanarak neler yapabiliriz? İşte birkaç örneklerini buraya koydum. Akıllı içerik yönetimi sistemleri oluşturabiliriz. Müşteri deneyimlerini otomatikleştirebiliriz. Belge işleme ve analiz süreçlerini hızlandırabiliriz veya veri odaklı iş zekası platformları geliştirebiliriz. MCP ve n8n yapay zeka otomasyon dünyasında heyecan verici fırsatlar sunuyor. Bu teknolojiler öğrenmek ve kullanmak işletmenizi veya projelerimizi bir sonraki seviyeye taşıyabilir. Daha fazla bilgi için Medium'da yazdığım yazıma göz atabilirsiniz. Videonun açıklamasına burada kullandığım fotoğrafların linklerini ve Medium linkimi bırakıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.